Düğün mevsimlerinin başlaması, mobilya sektöründe, beyaz eşya sektöründeki piyasaların canlanması ve hareketliliğin olması için taksit sayılarında yeniden bir düzenleme yapılması lazım. Birçok üründe biliyorsunuz dokuz taksiti geçemiyor. Ancak geçen yılki maliyetle bu yılki maliyet veya işte düğün paketi dediğimiz mobilya sektöründe üç kat, üç buçuk kat fiyatlar arttı. Yani otuz kırk bin liraya çıktı on bin liralık düğün paketi. Dolayısıyla gençlerin düğünlerini yapıp yeni eşya alma yerine birçok insan eski ikinci el eşyalara yönelmeye çalışıyor. Halbuki hem sektördeki yığıntının hem e, alanların e, gönül rahatlığıyla kullanabilecekleri veya ödeyecekleri taksit sayıları da e, çok önemli. E, böylelikle piyasaların canlanması, ekonominin e, güveninin daha devam etmesi önemli. Biz bu açıdan diyoruz ki e, beyaz eşya e, başta olmak üzere mobilya sektöründeki bu hareketliliğinin kazanması e, sanayi sitelerinde de iş hareketliliği getirecek. Dolayısıyla istihdama katkı koyacak. Aynı zamanda ihracat ürünleri olan mobilya sektörü, dünyada ülkemizdeki mobilya sektörü, beyaz eşya sektöründeki ihracat da çok önemli. Dolayısıyla piyasaların canlılığına, hareketliliğinin sağlanması taksit sayılarıyla da ilintili. Tabii bu arada yine alternatif bankalar tüketici kredilerinde yeni evlenecek çiftler için e, faizleri düşük, e, ödenebilir e, sürelerde kredilendirme yapılırsa zaten satıcıyla alıcı arasındaki bu dengenin kurulmuş olması ekonomide de sıcak paranın piyasaya intikali sağlanmış olur. İnsanlar moral bulur. E, alım güçlerine göre e, mobilya seçenekleri, beyaz eşya seçeneklerindeki artış sağlanır. Hem mevsimsel olarak hem de bu yılki, bu iki yıldır pandemi sürecindeki ötelenen yaklaşık bir milyon civarında beklediğimiz e, düğünlerde e, bu sektörün e, hareketli bir şekilde e, amaçlarına uygun e, evlerini döşeyebilirler diye düşünüyoruz ve bu, bunu da talep ediyoruz. Gerçekleştiği zaman da e, kazan kazan felsefesiyle herkes bu işte karlı çıkacağını ifade etmeye çalışıyoruz.